Evet, tekrar merhaba. Geriye kalan taşlarımız piyon ve at. Biliyoruz ki beyaz piyonlar oyuna ikinci yatayda, siyah piyonlar oyuna yedinci yatay sırada başlıyorlar. Piyon daima ileriye doğru hareket eden bir taş. Satranç oyununda geriye doğru hamlesi olmayan tek taş piyon. İlk kez oynanan bir piyon iki kare ilerletilebilir. Beyaz E ikideki piyonunu E dört karesine sürdü. Siyah da E yedideki piyonunu E beş karesine sürdü. İki piyon tahtanın tam ortasında karşılaştı. Bu piyonlar birbirlerini alabilirler mi? Hayır. Piyonlar düz ilerler, çapraz taş alır. Yine satranç oyununda hareket yönünden farklı taş alan tek taş piyon. Bir piyon ilk hamlesinde bir kare de ilerletilebilir. Bundan sonraki her hamlesi tabii ki bir kare ileriye doğru olmak zorunda. Piyonlar dediğim gibi daima ileriye doğru gitmek zorundalar. Tahtada en çok bulunan, puan değeri en düşük taşlar piyonlar. Biliyoruz ki beyazın sekiz, siyahın sekiz piyonu var. Tabii ki bu onların değersiz ya da önemsiz oldukları anlamına gelmiyor. Satranç oyunundaki üç özel hamleden ikisi piyonlarla ilgili. Örneğin ikinci yatayda oyuna başlayan beyaz bir piyon sekizinci yataya ulaşmayı başarırsa vezir, kale, fil ya da at olur. Buna piyon terfisi diyoruz. Tamam mıyız? Evet, aynı şekilde yedinci yatayda oyuna başlayan siyah bir piyon da birinci yataya ulaşmayı başarırsa vezir, kale Fil ya da at olur. Oyuncu o anda kendisine hangi taş gerekliyse piyonunu o taşa terfi ettirir. Piyon olarak kalamaz, şah olamaz. Piyonlarla ilgili diğer özel hamle geçerken almayı ilerleyen derslerimizde anlatacağım. Sıradaki taşımız at. Yine tahtanın tam ortasına bir at koydum. Oldukça ilginç bir hareketi var. Ee, sihirli olarak da tarif edilebilir. Bu oyunda kendi taşlarının ve rakip taşlarının üzerinden atlayabilen tek taş at. Bir düz, bir çapraz. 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 Gördüğünüz gibi beyaz karedeki bir at ancak siyah renkli karelere gidebiliyor. Siyah renkli karedeki bir atsa ancak beyaz renkli karelere gidebilir. Evet, şimdi taşların hareketlerini pekiştirmek için evde birlikte, kardeşlerimizle, büyüklerimizle yapacağımız çalışmalar var. Örneğin kale, kalenin yolu üzerine piyonlar koyuyorum. Şimdi taş toplamacı oynayacağız. Tabii ki öncelikle yolumun üzerindekini alıyorum.
Evet. Tahtadaki bütün elma diyelim bunlara. Elmaları kaleyle topladım. Fil. Bir fil koydum. Yolu üzerine armutları yerleştirdim. Evet. Tabii ki ilk alacağım piyon yolumun üzerindeki, yani D üç karesindeki piyon. Sonra A altı çarpı C sekiz çarpı G dört çarpı D bir çarpı A dört ve çarpı E sekiz. Tahtadaki bütün armutları topladım. Evet. Özellikle atın hareketini pekiştirmek için kolaydan zora doğru taş almaca ya da elma toplamaca, armut toplamaca oyununu oynayabiliriz. Evet. Kolay bir konum dizdim. Aldım, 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 aldım. Biraz da L harfine benziyor değil mi atın hareketi? Daha zor bir konum diziyorum. Evet. İlk hamlede F iki ya da G üç piyonunu alabiliyorum. Dikkatlice baktık. Nereden gidersen gidin bütün taşları alabiliyor muyum? Evet. At çarpı G üç, at çarpı F bir, at çarpı H iki, pardon, at çarpı F üç, at çarpı G bir, at çarpı H üç ve tabii ki at çarpı F iki. Evde annelerinizle, babalarınızla, yakınlarınızla, kardeşlerinizle bu şekilde taş almaca oyunu oynayarak taşların hareketlerini pekiştirebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde saldırı, saldırı hazırlama ve savunma konularına başlayacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.